Evet, bugünün şanslı arkadaşları bunlar. Çıkar Üzeyir, şöyle şuraya dizelim hepsini. Arkadaşlar Antalya'da fırtına sonrası yine bir geleneksel <laughs> tral şenliği. <laughs> Oo, çok büyük, çok büyük. Üzeyir çok büyük.
Oha gelmiyor bile.
Geldi. Bak şimdi bak bak. Oo, la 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 koparacak.
Oha.
Oha. Kuzu mu lan bu? Tral.
Ha, yandan gel.
Ortadan takmışım. Hop, işte budur be. <laughs> İşte budur arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Yani hava yattı Antalya'da, bu yatık hali. <laughs> Üzeyir.
Benim için de iyiydi.
Yani böyle bir şey yok. Dün inanılmaz bir fırtına vardı. Dün Antalya yıkıldı. Ama bu fırtınanın devamında her zaman böyle traller geliyor biliyorsunuz. Biz de onların peşindeyiz. Aldık bakalım iki tane. Nasip. Devam. Haydi. Aldı be. İşte bu be.
Yine mi ya?
Yine.
Arkadaş nereye atıyorsun sen?
Bak bak güzel.
Karşıya mı atıyorsun?
Bu sefer ağzından aldım. Oo! Üzeyir, balık yüzeyde. Çok indirme, beş metre. Sonra aksiyona başla. Dur bak göstereceğim şimdi sana nereye attığımı. Arkadaşlar harika bir şey be. Bunu güzel ağızdan aldım. Oo! Açılgın, açılgına, açılgına. Oo! Delisin sen ya. Üzeyir şuna bak.
Oha. O ne öyle ya?
Arkadaşlar şu tralin boyuna bakın şuna. Böyle bir şey var mı ya? kırk santim tral mi olur ya? Oha. Arkadaşlar. Ah işte bu be. Aldı işte Üzeyir de aldı arkadaşlar. Yuhuu.
Sakin, sakin ol şampiyon.
Ey maşallah, ey maşallah. İşte bu be.
Oy.
Ya.
Ay.
Kaçtı mı? Ha.
Yok kaçmadı da takıyor.
Sea Saat şov yapıyor ya. Evet maşallah. Rast gelsin.
Eyvallah, teşekkürler. Yaşar abi.
İçinden geçtim.
Sen bile akademisten adam. Hadi biz deliyiz.
İç, içinden geçti.
Ha? Hadi sen, hadi biz deliyiz.
Ben de en az sizin kadar deliyim, merak etme.
Ne renk atıyorsun ki?
Pembe, beyaz.
Sen de beyaz. Aldım.
Üzerinde beyaz var, bende pembe var. Bak bir de aldı.
Abi beyaz beyaz. Beyaz çalışıyor belki.
Aldı be, işte bu be. Aa, bıraktı. Aldı be. <laughs> Aa, bıraktı. Vay be, iki kere.
Şu üçlüyü çıkartayım ya.
Vay be, al.
Of abi, abi.
Aldı, aldı bıraktı, aldı bıraktı.
Hala şey.
Aldı işte bu. Bu sefer aldı be. Hem de kafadan aldı. Küçük lan bu.
Ay.
Ya hadi be.
Ya. Aldı. Bıraktı.
Devam et, devam et, devam et.
Ya su, şeyde suyun yüzünde aldı ya.
Devam et.
Azıcık şuradan çıktı yani bir de son aksiyonda.
Yıkılıyor aşağısı değil mi?
Aynen aynen şu anda orta sudalar. Of kaynıyor.
Aldı be, işte bu be. Bak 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 bak, açtı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, avımızı bitirdik. Biraz da açıkçası sahil güvenlik korkuttu bizi. Daha bitmezdik de. Sahil güvenlik biraz korkuttu bizi. Biraz da hava kalabalıktı. Ee, yüksek su halen e, dalga işte dört metreden bir buçuk iki metreye falan indi. O da bizi yıprattı ama biz keyfimizi aldık.
Alacağımızı, <laughs> alacağımızı aldık biz.
Alacağımızı aldık denize, vereceğimizi verdik. Şimdi balık alıyoruz, cik veriyoruz. Ondan sonra balık alıyoruz, asist bırakıyoruz. Balık alıyoruz, bazen kamış takım gidiyor. Dolayısıyla denizle bizim aramızda güzel bir alışveriş var. Yani hep biz almıyoruz. Arada sırada bizden de, değil mi?
Aynen.
Bugünün şanslısı Üzeyir'di.
Ben de.
Üzeyir verdi. <laughs> Biz de verdik arkadaşlar zamanında bu. Var, neyse güzel bir av oldu. Böyle kısa sürede bir saat falan herhalde.
Aynen.
Hayat, hayatının balıklarını yakalıyorsun.
Yine dev balıkları aldık. Dev tralleri aldık. Kaçırmadık bu sefer. <laughs>
Şimdi geçen hayatının ilk dev, en büyük kuzusunu al. İlk kuzusu, en büyük kuzusu.
İlk, ilk kuzusu en büyük kuzusuydu.
Bugün de ilk tral değil ama en büyük trali aldın herhalde, değil mi?
Büyük bir tral aldım. En büyük trali aldım, evet. Bayağı büyük.
Vallahi arkadaşlar sesler geliyor herhalde, şap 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 şap. Şimdi göstereceğim. Evet, bugünün şanslı arkadaşları bunlar. Çıkar Üzeyir, şöyle şuraya dizelim hepsini. Evet.
Şöyle.
Evet, maşallah maşallah. Harika be. Koy koy. Ay, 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 ay. Üst üste koy, az sonra açacağız onları.
Biz de ya normalde tral deriz.
Evet, o da Mer Mera'nın en küçük balığı.
<laughs>
Arkadaşlar görüyorsunuz böyle canlı kanlı traller. İki tane dev var. Şunu Üzeyir yakaladı. Şu da benim tuttuğum en büyüktü galiba. Zaten boylar gördüğünüz gibi birbirine çok yakın ama şu... Yo, senin tuttuğun en büyük tral olmayabilir bu. Geçen tut, tuttuğun tral de büyüktü.
O da o daha büyüktü. Bundan, o bundan büyüktü.
O bundan daha mı büyüktü? Ha. Neyse. O zaman hayallere bir çizik daha attık ya.
<laughs> Aynen aynen.
Arkadaşlar şunların güzelliğine bakın. Ya şunu salak mı Üzeyir?
Salalım.
Sal ya şunu.
Hadi bakalım.
Vallahi gitti. <laughs> Helal olsun be.
Fırtına olmayan zamanda alsak alırdık ama onu.
Alırdık evet. Yemlik olur o. O yemlik olurdu.
Aynen.
Bunlar yemelik arkadaşlar. Ama Üzeyir yemeyecek herhalde.
Yok, hepsi senin.
Ha?
Benim dolapta var. Benim stoğum var.
Dolap dolu mu? Arkadaşlar ben de bundan bir iki tanesini alırım. Geri kalanı anaya babaya, ondan sonra kardeşe, eşe, dosta dağıtırım inşallah. Güzel bir avı bu şekilde noktalamış olduk. İnşallah darısı
İnşallah daha büyük, daha güzel, daha eğlenceli avlar atarız.
İnşallah. Ceyhun'a darısı.
Ceyhun abiye de evet.
Ceyhun'a inşallah darısı.
Ceyhun abiye de bu bereketi alamadık. <laughs>
Arkadaşlar e, sizin için bayağı uğraşıyoruz. Gördünüz denizin halini. Dalgalar böyle iki metre falan. Yine de video çekmeye çalışıyoruz. Aldığımız keyfi size aktarmaya çalışıyoruz. Lütfen siz de kanala abone olarak destek verin. E, videolara like atın, e, yorum yazın. E, isteklerinizi bize ulaştırın. Belki farklı avlar görmek istiyorsunuzdur. E, biz de onları denemeye çalışırız. Bu e, ne derler keyfi e, daha da e, yüceltiriz. E, çünkü biliyorsunuz keyif, mutluluk, sevgi paylaştıkça artıyor. E, paylaşmaya devam edelim diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık.